Hepinize merhabalar. Bugün yine harika Edgewater bölgesindeyiz. Biliyorsunuz ben burayı çok seviyorum. Körfez'in hemen üstündeyiz ve bu güzel projemizden, butik projemizden size bahsetmek istiyorum. Cove Miami. Bu görmüş olduğunuz körfez manzarasını zannediyorum uzun süredir benden duyuyorsunuz. Çünkü oldukça fazla bu yöne bakan projelerden yatırımcılarımız almıştı. Şimdi bu güzel butik projemizi size tanıtmak istiyoruz. kırk katlı ve sadece yüz otuz dört daireden oluşan bu projemizin maketinde gördüğünüz gibi bir artı den, iki oda, iki artı den ve üç odalı daireler mevcut. Manzaramız çok güzel. Arkamda gördüğünüz körfez manzarası. Çok güzel sosyal kullanım alanları mevcut. üç ayrı katta toplanan. Onun dışında yine suyun üzerinde bir restoranı mevcut. Misafirlerimiz isterlerse jet skileriyle veya kayaklarıyla buraya gelip çıkabilecekler. Eğer siz kalırken başka birisi sizin yanınızda kalmak istiyorsa onlar için kiralayabileceğiniz suite'leriniz olabilecek. Yine satılık olarak kabanalarımız ve ofis bölümümüz mevcut. Çok güzel bir proje, çok uygun fiyatlı bir proje. Bu butik projede sizlerin de yer almasını çok istiyorum. Size biraz detaylarından bahsedeceğim şimdi. Evet, şu anda mutfak alanımızdayız. Gördüğünüz üzere çok modern çizgiler taşıyan bu mutfak alanımızda tüm beyaz eşyalar elbette birlikte geliyor ve hepsi Bosch markasını taşıyor. Görmüş olduğunuz bu adada isterseniz mat, isterseniz parlak seramikler şeklinde size sunulacaktır. Aynı şekilde banyomuzda da dediğim gibi mat ve parlak seçenekler sunuluyor. Alıcının isteğine bağlı olarak. Eğer büyük daireleri seçmişsek duşun yanında bir de küvet gelecek. Yok daha küçük daireleri seçmişsek sadece duş ve tabii ki normal lavabo kullanım alanları olacaktır. Siz sevgili yatırımcılarımız için çok güzel bir teknoloji kullanılıyor bu projede. Bundan da bahsetmek istiyorum. Günümüzün son teknolojisi olan V R buraya da gelmiş ve artık burada ben şimdi size bağlantı kuracağım ve göstereceğim. Canlı canlı projeyi olduğunuz yerden seyredebileceksiniz. Eğer Miami'deyseniz geleceksiniz ve o deneyimi birlikte yaşayacağız burada. Yok eğer Türkiye'deyseniz aynı deneyimi size oturduğunuz yerden hissettirebileceğiz. Yani manzaranızı, havuzunuzu, restoranlarınızın nasıl olacağının bütün görüntülerini siz de görebileceksiniz. Biz bu projeyi gezerken çok heyecanlandık çünkü projenin bitmiş halini görebildik. Bunu size de hissettirdiğimizi düşünüyoruz ama hissettiremediysek de buradaki V R teknolojisiyle bunu her an hissetmeniz mümkün. İster burada olun, ister hala Türkiye'de olun. Projenin bitmiş halini komple oturduğunuz yerden hissedebileceksiniz. Her türlü ortak sosyal kullanım alanını gezebileceksiniz. Bir oda, iki oda ve üç oda seçenekleri olan bu projemiz sekiz yüz bin dolar bandından başlıyor. Çok keyifli, çok eğlenceli. Edgewater bölgesi biliyorsunuz çok çok başarılı bir bölge. Wynwood'a, Midtown'a ve tabii ki Design District'e beş dakikalık mesafede yürüyebilirsiniz isterseniz.
Detayları, ödeme planını görüşmek isterseniz bana özelden ulaşabilirsiniz. Ben Sima Kohen, beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere, hoşça kalın, bay bay.